Merhabalar. Şimdi ise EURUSD ile GBPUSD'nin Gann tayfı analizlerine bakacağız. Destek dirençlerini ve olası hareketlerini Gann tayfı üzerinden yorumlamaya çalışacağız. Şimdi ise EURUSD'den başlayarak analizime başlıyorum. EURUSD'de günlük grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. EURUSD'de görmüş olduğunuz gibi şuradaki önemli bir dirençten aşağı yönlü bir hareket var. Burada bizim iki tane pembe direnç bandımız var. Bunun en güçlü ve esas direnci şuradaki 1.18.596 ile 1.18.830 arasında oluşan şuradaki pembe direnç bandı arkadaşlar. Bu band şu anda EURUSD'de çok bir güçlü direnç pozisyonunda arkadaşlar. Bunun altında kaldıktan sonra görüyorsunuz, günlük grafiğe bakıyoruz. Bunun altında kaldıktan sonra bir alt banda geçiş yaptı. Buradan da destek tepkileri geldi. Ondan sonra da tıpkı şuradaki olmuş, şuradaki hareketlerdeki gibi buradan destek tepkisi geldi. Fakat çıkış akımının, düşüş akımının pardon, çok bir güçlü olduğundan şuradaki görmüş olduğunuz tepki bu band içerisindeki ara dirence kadar gelebildi ve buradan zayıf kalarak buradan da ara dirençten de direnç tepkisi aldı. Yani 1.18.086'dan sonrasında ise tekrardan buradaki desteğe kadar geldi. Desteği de volatil bir şekilde kırdı günlük grafikte. Ve onun altında kaldı görüyorsunuz. Buradan da şu günlük muma bakarsanız buranın destek olan bölgenin direnç destek kırıldıktan sonra direnç teyitini yapıyor. Şuradaki spike'tan da anlaşılıyor. Yani 1.17.342 ile 1.17.571 şu anda bizim güncel direncimiz. Esas direncimiz ise 1.18.596 seviyesi ve hatta 1.18.830 arasında oluşan şuradaki pembe band. Bu bizim esas direncimiz. Şu anda ise bizim yakın direncimiz ise 1.17.571 ile 1.17.342 arasındaki oluşan pembe band. Ve bunun altında kaldıktan sonra EURUSD'de görüyorsunuz şuradaki oluşan alttaki 1.16.545 band sonrasındaki olan önemli desteğe geldi ve o destekten de buradan destek tepkisi almış durumda. Görüyorsunuz şuradaki dirençten hep aynı hareketleri sergilediği için buradaki dirençten aşağı yönlü volatil bir inişlerde, düşüşlerde görüyorsunuz. Buradaki destekten tepki almış. Yani 1.16.545'in altına indikten sonra hemen ikinci gününden sonra burada görüyorsunuz güçlü bir destek tepkisi ve burada da dirençte de biraz soluklanma görüyoruz. Bunun üzerinde de kaldıktan sonra tekrardan buradaki dirence kadar, ana direncine kadar gelmiş arkadaşlar ve sonrasından da tekrardan düşüş akımında ikili dip buradan oluşuyor ve 1.16.545 desteği daha da netleşiyor ve onun üzerinde kaldıktan sonra bu sefer de direnç kırılımından sonra yukarıda çıkış akımı başlamış arkadaşlar. Şimdi de ise bizim buradaki dikkat etmemiz gereken seviyeler arkadaşlar. Şuradaki 1.16.545 seviyesi, <clears throat> 1.16.545 seviyesi üzerinde kalmaya devam ederse buranın destek olduğunu, destek olmaya devam edecekse buranın 1.16.545 üzerinde kalırsa takip edeceğimiz yer 1.17.342 ile 1.17.571 buradaki oluşan pembe bant, yani bu dirence kadar gelebilir. Bu direnç kırıldıktan sonra eğer kırılırsa yukarıda bizim üst bandımız bir üst bandımıza geçiş yapacaktır. Görüyorsunuz bir üst bantta ise bandın içerisinde ara direnç oluşmuş 1.18.086. Burada bunu da kırarsa esas ana direnci olan 1.18.596 ile 1.18.830 seviyesine kadar gelebilir. Yukarı yönlü çıkış akımının devamı ise buradaki oluşan 1.18.830 üstünde kaldıktan sonra çıkış akımı beklenebilir. Ama fakat bunun altında kalmaya devam ederse o zaman bir müddet buradaki oluşan kanal içerisinde hareketini sürdürebileceğini tahmin edebiliriz arkadaşlar. Şöyle saatlik grafikte de bakmak istiyorum. Görüyorsunuz saatlik grafikte buranın düşüşte destek tepkisi alıyor. Buradan 1.17.342'de sonrasından da ise 1.17.571'in üstünde kalması kaldıktan sonra buradaki 1.18.086'dan da direnç tepkisi alıyor. Aşağı yönlü hareket devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ise buradaki 1.17.342 ile 1.16.545 arasında bulunan bir mavi bölgeye giriş yaptı. 1.16.545 üstünde kalmaya devam ederse o zaman 1.17.342 ile 1.17.571 arasındaki oluşan şu sıkışma pembe geçiş bandına kadar gelir. Bunun üzerinde de kalırsa o zaman 1.18.596 ile 1.18.830 güçlü ana direnciyle takip ediyor olacağız arkadaşlar. Tekrar günlük grafiğe alayım. Eğer buradaki direnç üst dirençten Aşağı yönlü tekrar bir hareket olursa o zaman biz şuradaki 1.18.086'yı takip edeceğiz. Sonrasından da buradan tepkiler gelirse ve tepkiler güçlü olursa tekrar direnci kırmayı deneyebilir. Fakat şimdi bizim odaklanmamız gereken yer 1.16.545 destek olması ihtimali. Bunun üzerinde kalırsa 1.17.342 ile 1.17.571 direncini kıracak mı? Onu bakacağız, onu takip edeceğiz. Eğer 1.17.342'nin altında kalmaya çalışırsa o zaman 1.16.545 desteğini tekrardan test edebilme ihtimali de var. EURUSD ile alakalı Gann Tayfı yorumum bu kadar. Şimdi ise GBPUSD'ye geçiş yapıyorum. GBPUSD'de de günlük grafikteyiz. Güçlü bir direnç oluşumu ile karşı karşıyayız arkadaşlar. GBPUSD'de 1.38 613 seviyesi burada şimdi çok güçlü bir direnç oluşturdu. Görüyorsunuz bu pembe bant şimdi güçlü direnç pozisyonunda, hatta bunun altında kaldı ve şurada oluşan mavi bant altına indi. Bu mavi bandın altında ise 1.35 919 ara desteğimiz vardı. Onun altında bant sonrasında ise 1.33 225 esas desteğimiz, ana desteğimiz var. Yani bu dirençten sonra arkadaşlar, buranın direnç olduktan sonra günlük grafikte bakıyoruz. Şuradaki 1.35 919 desteğine kadar geldi ve saatlik grafiğe bakalım. Buradan tepki almış mı? 1.35 919'dan tepki almış ve onun üzerinde kalmış. Yani arkadaşlar haftalık grafikte de bir bakalım GBPUSD'ye. Görüyorsunuz haftalık grafikte bizim esas direncimiz, ana direncimiz burada 1.33 225 seviyesi. Neden? Çünkü şurada görüyorsunuz 18 Mart 2019, 9 Aralık 2019 ve 7 <clears throat> 31 Ağustos 2020 zamanlarında, tarihlerinde burada bir güçlü direnç oluşumunu görüyoruz. Yani bu direnç güçlü olduğundan burada direnç kırılımı gerçekleştikten sonra çıkış hızlı oluyor ve volatil oluyor arkadaşlar. Yani bu volatil çıkışta da daha hiçbir şekilde dinlenme olmadan yukarı çıktığı için aşağı düşüşlerde bir o kadar sert olabiliyor ve onun için de buradaki destekte tutunamazsa bizim ana desteğimiz olan 1.33 225 desteği de takibimizde olması lazım. Yani eğer 1.35 919 seviyesinin altında haftalık kapanış olursa o zaman düzeltme akımı devam edebilir. 1.33 225 ana desteğine kadar. Buradan da burada 1.33 225'in aşağında kalmadığı sürece de çıkış akımı tekrar devam edebilme ihtimali de var arkadaşlar. Tekrar günlük grafiğe geçiyorum. Günlük grafikte şimdi 1.35 919 bizim güncel takibimiz de olacak burası ara desteğimiz. Bunun üstünde kalmaya devam ederse demek ki 1.38 613 direncimiz takibimizde olacak. Buranın yukarı yönlü çıkış akımının devamı için 1.39 173'ün üstünde kalması gerek. 1.39 173 üstünde kalırsa burada hazır olan yeni oluşmuş olan bandımız var. Bu band içerisinde de 1.43 726 ara direnci sonrasında 1.48 278 ana band sonrasındaki direnci karşımıza çıkıyor uzun vadede. Yani takip edeceğimiz seviyeler GBPUSD'de şuradaki 1.35 919 ara destek seviyemiz arkadaşlar. Ki görüyorsunuz buradan da destek tepkisi gelmiş ve direnç teyitinden sonra tekrar direnci kıramadıktan sonra yine de bu desteğe kadar gelmiş durumda. Eğer bu desteğin altına inerse o zaman burası dirence dönüşürse ana desteğimiz demin söylediğim gibi 1.33 225 seviyesi olacaktır. Buradan da destek tepkileri gelirse bunun yukarıda 1.35 919 var. Eğer altta gelirse ondan sonra da bunun üstünde kalmaya devam ederse 1.38 613 ile 1.39 175 173 direncinin kırmayı deneyecektir. Üstünde kaldığı zaman da o zaman çıkış akımının devamı gelebilir arkadaşlar. GBPUSD, EURUSD yorumum şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.